Herkese merhabalar arkadaşlar. Alparslan Büyük Selçuklu elli dokuzuncu bölüm ile sezon finali yaptı. Ama bunu sessiz sedasız yaptı arkadaşlar. elli dokuzuncu bölüm bizler sezon finali olduğunu anlamadık. Dizi ani bir karar ile sezon finaline gitti. Peki dizinin akıbeti ne olacak arkadaşlar? Alınan bilgilere göre Alparslan Büyük Selçuklu yayınlanacak olan altmış ve altmış birinci bölüm ile, yani iki bölüm sonra final yaparak tamamen bitecek. Peki bunun sebebi ne? Buna sebep olan tek şey arkadaşlar, dizimizin başrol oyuncusu Alparslan Bey'i canlandıran Barış Arduç'un diziden ayrılmak istemesiyle gerçekleşti diyebiliriz. Barış Arduç için yapılan toplantılar, Barış Arduç'un diziden ayrılmak istemesi kesin kararı olması dizimizin yeni sezonda da devam etmesini adeta zora soktu. Yapımcı ve senarist ilk önce yeni bir başrol arayışına girdi. Daha sonra ise dizinin reytinglerindeki düşüş göz önünde bulundurularak böyle bir riske girmeyip dizimizi tamamen bitirme kararı verdiler. Yani anlayacağınız arkadaşlar, Alparslan Büyük Selçuklu yeni sezonda devam edecek ama yalnız iki bölüm sonra final yapacak. Arkadaşlar büyük bir ihtimalle iki bölümde çekimleri gerçekleşti. Çekimlerin ise seri bir şekilde, zaman atlamalı bir şekilde bitirilerek yeni dizi olan Selahattin Eyyubi dizisine bağlanması bekleniliyor. Yani Alparslan Büyük Selçuklu biter bitmez Selahattin Eyyubi dizisi pazartesi günleri yeni dönem dizisi olarak devam edecektir. Peki kimler Alparslan Büyük Selçuklu dizisi finali yapmasına üzüldüler? Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Dizimize ait yeni detaylar geldikçe buradan kanalımdan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bana destek olmak isteyenler kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.